Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber K P S S Ortaöğretim iki bin yirmi dörtte memur alım atama puanları, taban ve tavan puanlarını hem merkezi atama olarak hem de kurum atamaları, yani normal kurumların yayınladığı ilanlardan bakarak kaç puanla atamalar yapılıyor, bunları incelemesini hep beraber yapacağız. Öncelikle merkezi atamalara bakalım. iki bin yirmi dörtte yapılan merkezi atamalardan birini örnek alarak, e, şimdi bakacağız puanlara. Buraya baktığımızda kurum burada yazıyor. E, Balıkesir, Eskişehir, Konya'da, Zonguldak'ta alımlar yapılmış. Bakın burada bir tane memur alımı yapılmış seksen iki puanla en düşük. Daha sonra bir tane daha yapılmış seksen beş puanla. Şehirler değiştikçe puanlar değişebiliyor. Genellikle büyük şehirlerde ve halkın gitmek istediği şehirlerde puanlar biraz daha yüksek olabiliyor. Çünkü başvuru sayısı yüksek ve yüksek alanlar oraya genelde başvuruyor. Burada baktığımızda misal Konya'da seksen puan, e, tekrar Konya'da seksen üç puan, sağlık memuru alımı yapılmış burada yirmi beş kişi yetmiş yedi puan. Bakın sayı arttığını gördüğünüzde arkadaşlar birazcık puanlar düşmeye başlamış. Bu şekilde memur alımları merkezi atamalardaki puanlar da bu şekilde en düşük yetmiş yedi, en yüksek ise seksen iki olarak, e, pardon seksen ve seksen beş olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi kurum atamalarına bakalım. Kurum atamaları merkezi atamaya göre puanları çok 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 daha düşük. Bunu söyleyeyim sizlere. Misal bakın burada arkadaşlar bir tane belediye, e, memur alımı, e, şey memur ve zabıta memuru alımı yapmış. Burada hemen ikinci sekmede lise alımlarını görüyorsunuz. Yani orta öğretim dengi alımlarını görüyorsunuz. Bakın K P S S P doksan dört demek orta öğretim demek. Buradaki de ön lisans alımı yapıyor. Birer kişi alım yapmışlar. Puanı ise elli puanla alım yapmış arkadaşlar. Yani elli puan alan herkes şu an bu ilanda aktif bir ilan. Yani şu anda halen sistemde aktif bir ilan. Tabi başvuru şartları var burada. Bu şartlara uyuyorsanız, sizden istenen şartlara uyuyorsanız siz de başvuru yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi normal düz memur alımı ve elli puanla yapılıyor. Bu tip birçok ilan var zaten. Bunları biz Instagram sayfamızda da paylaşıyoruz. İsterseniz takip edebilirsiniz. Bu şekilde memur alımları ve atama puanları var. Aklınıza takılan başka sorular da varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdiki iyi günler.